Herkese merhaba, ben Erol. Bu videoda Android telefonlar için telefonunuzun internetini nasıl iyi bir şekilde kullanabilirsiniz? Bunun dışında internetinin kullanması yanında oyunlardaki ping değerini nasıl düşüreceğiz, bunları göstereceğim. Videoyu şu an bölüyorum. Yeni bir Metaverse projesiyle karşınıza çıkıyorum. Bu Metaverse projesiyle birlikte N F T, Metaverse, GameFi ve birçok dalı bir araya toplamaya çalışıyor bu proje ve bu projenin adı Byepix. Byepix token'ından bahsetmek gerekirse şu an ön satışlarda satışı bulunuyor. üç aşamalı ön satışından sonra piyasaya sürülecek. Bu projenin amacı ise daha demin de dediğim gibi Metaverse projesiyle birlikte öne çıkıp N F T, blockchain teknolojisi ve buna benzer teknolojileri hepsini tek bir noktada toplamak. Yani proje Metaverse projelerine karşı çıkmıyor. Asıl amacı bunları birleştirip tek bir noktada hepsini kullanabilmek. Projeyi daha çok merak ediyorsanız sol tarafta bırakacağım kartlardan direkt izleyebilirsiniz videosunu. Tam buradan gidebilirsiniz. Haydi gelin tekrardan videoya geçelim. Öncelikle bir ayarla başlayacağız. Bu ayarları gösterdikten sonra size bir tane uygulama göstereceğim. Bununla birlikte de ping sorunu tamamen, hatta internet hız sorunu neredeyse halledebileceğiz. Öncelikle ayarlar kısmına giriyoruz. Ayarlar kısmına girdikten sonra burada bağlantı ve paylaşım kısmından veri kullanımı kısmı var. Veri kullanımı kısmında hangi uygulamanın ne kadar veri kullandığını buradan görebilirken, eğer ki bilmediğiniz bir uygulama varsa bu uygulamayı kesinlikle kaldırın. Çünkü bazı uygulamalar virüs gibi bir şey oluyor. Verinizi boşu boşuna tüketebiliyor. Hatta bu bataryanızı da kötü etkileyebilir. Bunun dışında kullanmadığınız bir uygulama varsa, örnek veriyorum ki Twitter'ı fazla kullanmıyorsunuz ama baktığınız zaman çok fazla internet yiyor. Bunun için bu uygulamayı veri kısıtlamasında bulunabilirsiniz ya da tamamen kaldırabilirsiniz. Bunları da birazdan göstereceğim. Burada hem Wi-Fi için hem de normal mobil veri için kısımları var. Mesela ben bu ay Instagram için dokuz gigabayt harcamışım. Gerçekten çok çok fazla. Bunların ayarlarını da birazdan göstereceğim. Diyelim ki Instagram arka planda çok fazla veri kullanıyor. Bunun için ne yapacağız? Uygulamanın üzerine tıklıyoruz. Buradan gelişmiş kısmından pil ve performans kısmı var. Pil ve performans kısmında arka plan kısıtlaması. Bunu kısıtlarsınız. Diğer Android cihazlarda da bulunuyor tabii ki de bu. Arka planda artık fazla çalışmayacak. Fakat şunları belirteyim ki uygulama arka planda çalışmadığı için bu gibi uygulamalardan mesaj alamayacaksınız. Ancak uygulamaya girdiğiniz zaman gelecek mesajları görebilirsiniz. Burada sadece örnek veriyorum. Pil optimizasyonunu da eğer ki aktif ederseniz sizin telefonunuzda kesinlikle vardır. Ayarlar kısmını aratabilirsiniz. Buradan da bu uygulamaları kısıtlayıp veri kullanımını azaltmış olabilirsiniz. Bunun dışında daha deminki veri kullanımı kısıtla kısmı Xiaomi telefonlar için direkt burada var. Yani istediğiniz uygulamaları direkt buradan kısıtlayabilirsiniz. Eğer ki kullandığınız bir uygulama varsa bunları da buradan kaldırabilirsiniz. Mesela Wi-Fi'da hepsini işaretlemiş, bravo. Ama eğer ki uygulamanız size bildirim vermiyorsa bunu da buradan kaldırıp o sorunu da buradan çözebilirsiniz. Gelelim diğer bir yönteme. Burada veri kullanım limitini ayarla. Eğer ki internetiniz fazla gidiyorsa buradan otomatik olarak kontrol et yerine Örnek veriyorum ki aylık beş gigabaytı geçtikten sonra telefonunuz otomatik olarak bunu kısıtlayacak ve size bildirim olarak verecek. Alt tarafta da uyar ve mobil veriyi kapat var ya da sadece uyarı olarak görüntüle var. Bunları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bunun dışında Xiaomi cihazlara özel bir şey daha göstereceğim. Buradan güvenlik kısmına girdiğiniz zaman burada Game Turbo'ya giriyorsunuz. Game Turbo'da ayarlar kısmına gidiyorsunuz ve performans modunu girdiğiniz zaman burada Wifi optimizasyonu var. Bunu kesinlikle ve kesinlikle aktif edin. Bu oyunlar konusundaki ping sorununu Xiaomi telefonlar için kesinlikle ve kesinlikle çözecektir. Ayrıca performans optimizasyonu var. Bundan da ileriden bahsedeceğim. Oyunlar konusunda kesinlikle ve kesinlikle performansını bayağı bir iyi şekilde arttırıyor. Gelelim son adıma, uygulamamıza, D N S değiştirici. D N S değiştiriciye girdiğiniz zaman şöyle söyleyeyim size. Şimdi burada hız testine başla diyoruz. Hız testine başla dedikten sonra şurada küçük bir video izletecek. Onu geçeceğiz. Ardından hız testine başlayabilirsiniz. Ayrıca ücretsiz bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. Ardından gördüğünüz gibi burada bir sürü D N S çıktı ve ayrıca buradaki M S değerlerini de görebiliyoruz. Gerçekten çok fazla düşük. Bunlardan şimdi bir tanesini uygulayacağız. Benim internetim biraz kötü gerçekten. Burada ilk seçeneği uyguluyoruz. Sizde hangisi çıkar? En güzeli hangisi ise testi gerçekleştirdikten sonra seçebilirsiniz. Ben tekrardan aynı yere geliyorum. Başlat diyorum. Anladım diyorum ve bağlanıyor. Buradan bizden birkaç izin isteyecek ve reklam gösterecek. Reklamları da geçiyoruz. Bağlan dedikten sonra zaten en iyi A direkt otomatik olarak bağlandı. Ardından tekrardan hız testini yapıyoruz. Hız testine başla diyoruz. Hız testini hemen yapıp geliyorum. O neydi lan öyle? Neyden neye dönüştü? <laughs> Şu an gördüğünüz gibi M S'ler baya baya düştü. yirmi beş M S'e düştü neredeyse. Burada gerçekten bu program işe yarıyor. Yani eğer ki internet konusunda sorun yaşıyorsanız buradaki bu uygulamayı kullanıp da kesin ve net bir çözüm alabilirsiniz. Daha demin belki internette bir şey indirilmiş olabilir. Çünkü bu kadar fark etmesi normal değil. Belki hani birkaç kişi kullanıyor ağı. Ondan dolayı da biraz fazla çıkmış olabilir. Bunu da şimdiden söyleyeyim çünkü şu an fark ettim bunu. Komodo'da çünkü yüz elli idi, elli dörde düştü. Ama kesinlikle ve kesinlikle şunu söyleyeyim, işe yarıyor. Gönül rahatlığıyla birlikte bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Yani kısacası dostlar, video bu şekildeydi. Bu videoda bir şey fark ettiniz mi bilmiyorum. Beni takip eden kişilerin çoğu fark edecektir. Hatta yorumlar kısmında birkaç kez görebilirim büyük ihtimalle. Fark edenler yorumlar kısmında kendini belli eder. Neyse dostlar, fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. İnternetinizi bu şekilde hızlandırıp ping sorununu da bu şekilde halledebilirsiniz. Hoşça kalın.